Efendim dün ekranlarınıza getirmiştik. Gözaltına alınan iki kadın sağlık kontrolleri için götürüldükleri hastanede ortalığı birbirine katmıştı. Biri kendini yere atıp hakaretler yağdırdı. Polis ve sağlıkçıların sabrını sınadı. İşte tüm Türkiye'nin konuştuğu görüntülerdeki iki kadının yargılandıkları ve bütün bu yaptıklarına rağmen hiç ceza almadıkları ortaya çıktı.
Bir sürü hasta var burada. Bir sürü bağırıyor.
Taksim Eğitim araştırmadayız. Beni burada hala darp ediyorlar.
Kalkıyor musunuz?
Kalkmıyorum. Ve sen bana dokunmayacaksın. Sen bana dokun. Bir saniye, bir saniye. Sen bana dokunmayacaksın.
Tamam, biri yardım et. Oğlum tut şunu ucundan.
Gelmesi lazım.
Böyle bir şey yok.
Hakaret, tehdit, polise mukavemet, beyaz kod. Bir gecede aklınıza gelebilecek ne kadar suç varsa işleyen bu iki kadının yargılanıp bütün suçlardan beraat ettikleri ortaya çıktı.
Burada işlemin devamını yapacağız. Burada bir işlemin kalmadı senin.
Taksim'de devreye gezen ekip otosu yol ortasında yürüyen kadına çekilmeleri için korna çalınca ortalık karıştı.
Sen benim ailemin kim olduğunu biliyor musun?
Tamam. Gelin arkadaşlar benimle.
Yedin sen.
Tamam. İkiniz de gelebilir misiniz?
Tamam, hepsini hepsini kaydediyorum.
Gelebilir misiniz? Lütfen.
Yani kendi kuyunuzu kendiniz
Çok güzel.
Polis aracını yumruklayıp hakaretler yağdıran saldırgan kadınlar gözaltına alındı. Ama sağlık kontrolü için götürüldükleri hastanede de terör estirdiler.
Hastane ortamındasın. Burada bu şekilde bağıramazsın. Tamam.
Yürümeyeceksen zorla götüreceğim.
Dokunmayacaksın bana!
Tamam o zaman sen kendin.
Zorla götüreceğim. Yürü.
Hayır, dokunmayacak bunlar bana.
Beren, Beren dur bekle. Beren.
İçlerinden biri kendini yere atıp bağırmaya başladı.
Para dur.
Manyak mısın oğlum sen?
Kalkıyor musunuz?
Kalkmıyorum. Ve sen bana dokunmayacaksın.
Ekiplere tehditler savurup güvenlik görevlerine zor anlar yaşattılar. Doktorlara da küfür ve hakaretler yağdırınca beyaz kot uyarısı verildi.
Neyi anlamıyorsun?
Bunun işlemi bitti mi?
Berat gidebilir, gitsin.
Bunun işlemi bitti mi? Tamam. Gel
Tamam.
Sen bittin.
evraklarını
Ankara Büyükelçisini arıyorum şu an. Sen
Tamam, istediğini ara. Sen şu durumda...
sen, sen yoksun.
Tamam, ben yokum.
Sen yoksun. Bana beyaz kod mu vereceksin?
Polisleri ve doktorları sabır sınavına sokan kendini bilmez kadınlar sedyeye yatırılarak kelepçelendi.
Manyak oğlum manyak. Ben senin var ya peşini bırakmayacağım oğlum.
Görüyorsunuz değil mi?
Yerine otur. Ya şiddet uyguluyorsun ya. Kelepçeniz var mı ya? Sedyeyi kelepçeli.
Hastane çıkışında da karakola gitmemek için direndiler.
Ben hiçbir aracı bilmiyorum. Ben... Ya ben...
Dansçı olduklarını söyleyen kadınlar adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmıştı.
Bak Allah'tan güçlüyüm ben, dansçıyım, tamam mı? Kendimi savunabiliyorum. Seni de pataklarım, arkadaşını da pataklarım. Tamam mı?
Hakim önüne çıkarılan kadınlara görevini yaptırmamak için direnme, tehdit, hakaret ve zincirleme suç işleme suçlamaları yöneltildi. Ama on birinci Asliye Ceza Mahkemesi bütün bu suçlardan beraatlerine karar verdi.
Yine yapıyor. Yine yapıyor.
Beren yapma artık, yapma.
Yine yapıyor.
Beren.
Dur, rahat dur.
Rahat dur.
Tamam.
Bırak!
Bırak! Bırak dedim sana.
Ne oldu? Ne oldu?